Dortmund formasını da çok severim bu arada. Buradan tüm Dortmund'dan izleyenlere selamlar.
Almanya'daki gurbetçi kardeşlerimize buradan selam.
Ucun abi Almanya'dan geldim, rap yapacağım.
Eğer izliyorsam Basak abi, Defkan abi selamlar.
Var mı başka bildiğin? O ne Adama Traore mu?
O hangisi?
Forvet'teki.
Bir dakika bir atak yedik hemen. Afiyet bal şeker olsun.
Çok bastım ya. Kankam önce bir öne mi geçsek böyle bir aşıştırmalar için falan.
Kaleciyi açtı ya, ondan yaptıydım.
Tamam.
Yoksa biliyorsun yani ben öyle aşırtma atan biri değilim.
Hı hı. Teşekkürler. Pop dans.
Şey mi yapsak acaba? Bu dansın olduğu yere bir müzik mi eklesek?
Oo. Söylenmedi hiç. Sana layık düşler.
On, on, ondan telif yeriz.
Onun şeyi ama seyirci versiyonu var ya bir de.
<laughs> Hı hı,
O. Hastalıklı futbol abim falan da kullanmıştı hatta.
olabilir. Vurdum plaseye.
Ya çok kötü oldu.
Giren abim oraya. Abim.
Ara pası attı. Pası verdi. Hop. Ay.
Ah, deneseydin keşke.
Ay. Bunu merak ettim geçer mi dedim. Pas versem içimde kalırdı. Headshot vursam içimde kalırdı.
Abimlerin plan ne oluyor? Abimlerin plan herhalde şu abiyi öne atmak.
Hmm.
Bizim de plan bu kanki. <laughs> Seni arayadan kaçırmak.
Birbirini gösteren Spider-Man.
Üf. Ne diyorsun ya iyi bacım? Ya da abim.
Ver lan onu.
Aha Sezar Agam geldi.
Veremedim.
Tam bir Sezar, Sezar Agam'ın pozisyonu oldu ya. Ver lan deyip topu aldı. Bana pas verecekken veremedi.
Harbi. Helal olsun.
Kankim şunları da çat diye diktirme, sakin ol.
Gerildim hocam.
Fark ettim. Ya sen biraz bir pas mı versen acaba?
Vereyim.
Attım yukarıdan. Çok gitti ya, pardon. Helal be.
Koşarsın diye düşündüm ya. My bad.
Ya alamıyorum ya zaten. Oraya gidip enerjimi mahvetmeyeyim dedim açıkçası.
Hı hı. Boşla bot.
Artık vuracağım. İki kere ekstra pas nasıl oluyor denedim. Geçmiyor. Patlar kaçtı.
Bence sen bir dahakine bir plase dene.
Hmm,
Bir yakında tadım, tadımız kaçacak çünkü.
helal be. Evet evet.
El var lan. Yok mu?
Havadan denedim ama çok gitmiş de olabilir. İyi. Tamam. Mason mu? Tövbe estağfurullah. Kuzi. Kuzi, kuzi, kuzi.
Alan aldım sana. Mariano iki bacağım girdi.
Hey.
Şey var ya. E, neydi o adamın ismi? Murat Özara mıydı? Mariano iki parmağım girdi diyor.
Ay.
Şey offside gösterirken.
Ay.
Vur abim. İndireceğim. Bekle bu tablo. Bu tablo uyuma bu tabloya.
E, bekle dedim kanki.
<laughs> O bekle deyince duyuyorum beni.
Hissetti. Attın aşağı.
Bu abim beni tutuyor artık.
Orta aşağı.
Ah lan Subotic araya girdi.
Batu Cumhuriyeti ver korusun demişler kanki. Hatırlar mısın?
Ne demişler?
Cumhuriyeti ver korusun. Bu Bayern'le Dortmund'un final oynadığı zaman orta arkaya gitti ya.
Arkaya gel.
Oyunu keşke şey diyebilsek ya. Beni hava toplarını çıkartma. Hiç zorlanmayayım yani. Boş yere.
Ya normalde şey var ya. Toptan kaçma, kitlenmeyi engelleme tuşu.
Hı hı.
Onu yapabilirsin.
Onun oluyor mu acaba ya? Merak ettim.
Ne olduğu, hangi tuş olduğunu bilmiyorum da. Bence onu yaparsın.
Bak şu.
Top,
Hop. Oraya.
toptan kaçabiliyorsan bence onu da engelleyebilirsin. Hocam iki kişi araya aldı beni.
Onun için oldu kanka. Abim olsaysın nereye gidiyorsun?
Oğlum bizim kaleciyi kim çıkar? Allah bizim botlar bir şeyler yapıyor ama.
Dik diyorum ya. Dik diyorum iki saattir bak. Attım bana. Üf, çak diye müdahaleyle geldi abim. Pardon kanka. Helal be Yusuf Demir. Allah. Bu abim de şut da var ha.
Biz bir, biz bir gol daha mı atsak acaba?
Bir lazım gibi.
Ne yaptın lan?
Ay yukarı doğru koşarsın düz. Çek geri yüz. O hocam. Kuzu genk kuzu genk kuzu genk. Orta. Penaltıya doğru.
Hadi. Dene hadi.
Biraz daha basmam gerekiyormuş doğru.
O neymiş ya? Bir anda hızlandı.
Birden gitti Sinan Bey. Vur bot.
Keşke orada pas verseydim bir daha sana ya. Çok temiz koştun arkama.
Well, that save has kept them in this game. They now need to create one or two chances of their own.
Yo, iyi denedim de bot atar dedim onu. Kaçırdı.
Çek yere. Hop.
Ne oldum? Bota bir takıldım. iki metre öne gittim.
Yok bastım.
Benim niye böyle yerden gidiyor ya? Bir şunu çözemedim ha.
Ne yaptınız? Bizim kekoları gördün mü orada?
Hmm, birbirlerine kafa top çarptılar.
Allah.
Well, the Lions have certainly controlled the ball over the last fifteen minutes, as you can see from those
Vallahi bir gol atmazsak.
Bu atak tehlike.
and with it have created some great openings.
Aynen.
And certainly looks as though they get another before too long.
Bu atak çok tehlike.
Allah'tan Hasan ablamız var.
Well, he has to do better there. That's a really poor finish.
Hasan bacım sağ olsun.
Ama benimki böyle yukarıdan gitmiyor, anlamadım. Özel bir şey mi yapmam lazım?
Uzaktan şutun falan var değil mi? Allah.
Var var. Onunla alakası yok ya, böyle yerden plase gibi atıyor, havadan at. Dakika yetmiş beş yemeyelim ya. Gerçi biz bir puana da kupa alıyoruz. Orası ayrı konu da.
Hmm.
Yenerek alsak daha güzel olur.
Ben yine hangi ara beş şut çektim ya? Ve yine bana hava topu geliyor. Aşağıya vereceğim sandım.
Ben de aslında onu düşünmüştüm ama.
Çok iyi lan.
Well, here's the replay, and it's a really inviting play.
Yalnız kafa vuruşunu da bok gibi yapmışsın.
It's begging players to attack it.
Özür dilerim ama yani kankim.
Fairly simple finish in the end. It's a really
Vallahi evet evet attığımı anlamadım zaten.
Kalecinin kucağına vurmuşsun. At bunu da hat-trick olsun. Bu oyunda cidden momentum var yalnız.
Yalnız iki dakikada iki gol ha.
Ne diyorsun? Gol yiyen takım bir düşüyor bak savunmada falan.
Well, here's the replay.
Kanka bence ya o da var da biz de bir hızlı olup oynadık ya, onun şeyi de var bence.
Just look how quickly they break forward once they win the ball back. And when he gets onto it, he decides to go for power. It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
Bak,
Yani tek savunma değil mesela ben de fiziksel müda- mücadelede kazandım yani o koşuyu. Kaybetsem yine bir şey olmayacaktı.
kayarım ki gel buraya.
<laughs>
Sür biraz daha. Offside'sın kanki.
Yok ilk vereceğin de değildim.
Atmayayım atmayayım.
Direkt verir verirsen diye şey yaptıydım da.
Hmm.
Tamam.
Well, that's exactly what they're looking to do. Force the turnover and then break at pace. So close to a very good goal.
Vallahi bir sıfırda riskli dedik. İki tane arka arkaya.
And they deserve it, Derek.
Tertemiz eline sağlık.
They've been excellent. And what a feeling it must be for those players down there.
Aha kupa kaldırıyoruz.
Fantastic stuff. Well, this is special for everybody at the club. What a great moment for any young player. And this is what you dream about when you start playing football. When you're playing in the playground, you want to win a cup. Brilliant moment.
Kupa Beckham'ın ellerinde.
Allah nasıl yedi nokta yedi puan alabilirim ya? Kaç asist yaptım? üç asist yaptım ya.
Well, you can just see what it means to those players and the manager. That's fantastic stuff.
Oyun cidden asiste az puan veriyor abi.
Oğlum ben üç tane gol attım dokuz. Evet.
Gole cidden daha fazla veriyor bu puanı. Asist.